Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda kesme işaretinin kullanılmadığı yerleri göreceğiz. Başlayalım. Birinci maddemiz: dil isimlerine getirilen eklerin tamamı kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela bir dil ismi Türkçe değil mi? Dil ismidir. Türkçe yazalım. Şimdi bu Türkçe kelimesine herhangi bir ek getirelim. Bakın eklerin tamamı demiş. Yapım eki, çekim eki fark etmez. Şimdi diyelim ki Türkçenin dedik. Türkçenin bir ek getirdik. Bu şekilde mi olur yoksa Türkçenin şeklinde mi olur? Hangisi doğru? Evet, ilk başta gözümüze hangisi hoş geliyor? Hocam üstteki çok güzel görünüyor. Evet, benim de o gözüme hoş görünüyor ama maalesef bu yanlış, doğrusu bu olacak. Neden? Çünkü bak kural belli. Dil isimlerinin tamamına getirilen eklerin tamamı kesme işaretiyle ayrılmayacak. Diyelim ki Arapçaya demek istiyorum. Şimdi Arapça bir dil ismidir. Şimdi Arapçaya bir ek getirelim. Mesela diyelim ki Arapçaya dedik. Bu mu olacak yoksa ayırmayacak mıyız Arapçaya? Hangisi doğru olacak? Göze bu hoş gözükse de maalesef yanlıştır. Arapçaya doğru olacak. Evet arkadaşlar, birinci madde anlaşıldı mı? Çok kolay. Dil isimlerinin tamamı. Bunlara getirilen eklerin tamamı yapım eki, çekim eki fark etmez. Kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmıyor. İkinci maddemize bakalım. Özel isimlere getirilen çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın buraya dikkat edin. Bu ekten sonra gelen ekler de ayrılmayacak. Hocam çokluk eki ne demek biliyorsunuz. Neydi çokluk eki? Lar ve ler eki. Tamam mı? Şimdi bakın örneğimize. Bu ülke nice fatihler gördü. Şimdi burada fatihler kelimesini bu şekilde yazdım. Şimdi Fatih özel bir isim midir? Evet, özel isimdir. Peki özel isimden sonra ne gelmiş? Ler eki gelmiş. Yani çokluk eki gelmiş. Kesme işaretiyle ayrılıyor mu? Kesinlikle ayrılmaz. Tamam mı? Hangi anlamda olursa olsun, ister benzerleri anlamında olsun, ister aile anlamında olsun fark etmez. Bütün özel isimlere getirilen lar ler eki kesme işaretiyle ayrılmayacak. Şimdi bu ekten sonra gelen ekler de ayrılmayacak. Mesela Ayşelere gidiyorum. Şimdi bu örneğe bakın. Şimdi Ayşe özel isimdir değil mi? Evet. Buna ne geldi? Larler eki geldi. Peki ondan sonra ek geldi mi? Evet, ek geldi. Ayırdık mı? Ayırmadık. Bakın buna dikkat edin. Göze hoş gözükmeyebilir ama ne yapacağız? Özel isimlere larler eki gelirse kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bundan sonra bu ekten sonra yani larler ekinden sonra yine ek gelirse onları da ayırmıyoruz. Evet, iki maddemiz bu şekildeydi değil mi? Birinci ve ikinci maddeler gerçekten çok kolay. Tekrar edelim.
Dil isimlerine getirilen ekler ayrılmaz. Özel isimlere getirilen çokluk ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Üçüncü maddemize bakalım. Özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu eklerden sonra gelen ekler de ayrılmaz. Tıpkı ikinci madde gibi. Hocam şimdi ben bunu çok güzel anladım. Dil isimlerini biliyorum değil mi? Türkçe, Arapça, Fransızca. Bu kolay. Özel isimlere larler gelecek. Bu da kolay. Ama şu yapım eklerini ben unuttum. Ben bilmiyorum. Ya hiç tereddüt etmene gerek yok. Bakın şimdi ben buraya birkaç yapım eki yazacağım. Yapım ekleri. Hepsini ezberlemenize gerek yok. Şunları bilin, bizim için yeterli. Hangi yapım ekleri? Lık eki, lı eki, ç eki, sız eki, cik eki. Ya bu kadar, şu 5 tane eki bilin, tamamdır arkadaşlar. Tamam mı? Peki ben bunu lık yazdım ama lık, lik, luk, lük olabilir. Örnek verelim bakın şimdi. Biz Erzurumlu diyoruz. Erzurum, Erzurumlu. Tamam. Şimdi bu şekilde mi doğru yoksa Erzurumlu mu doğru? Şimdi bakalım. Erzurum bir kere dil ismi değil. Değil mi? Dil ismi değil. Larler de gelmemiş. Tamam. Peki ne gelmiş? Erzurum'dan sonra bir tane ek gelmiş. Lu eki. Ya hocam yapım eki mi çekim eki mi? Ya şunu unutma. Şu yazdıklarımı ezberle. Var mı lu bu kutunun içerisinde? Şurayı bir kutu gibi düşünün. Yapım ekleri kutusu gibi düşünelim burayı. Bu kutunun içerisinde var mı lu? Var. İşte bak lı, lı, li, lu, lü. Tamam mı? O zaman ne yapacağız biz? Kesme işaretiyle ayırmak yok. O zaman bu yanlış, bu doğrusu olacak. Peki bundan sonra ek gelirse mesela Erzurumlu'nun desem nasıl olur? Erzurumlu'nun. Doğru oldu mu? Hocam bu ne böyle ya? Şu daha doğru bence. Erzurumlu'nun, şöyle Erzurum yazayım. Tamam, lu'yu kesme işareti yapım eki olduğu için ayırmayayım ama şu nun'u ayırayım ya. Olmaz. Yine yanlıştır. Doğrusu ne olacak? Bu olacak, tamam mı? Neden? Kural ne diyor? Yapım ekini gördün mü lu'yu? Evet. Ondan sonra hangi ek gelirse gelsin yine kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Diğerlerine örnek verelim. Mesela ben Ahmetsiz bir yere gitmem diyoruz. Ahmetsiz. Şimdi Ahmet özel isim mi? Evet. Özel isimden sonra ne gelmiş? Siz eki gelmiş. Var mı kutunun içerisinde? Var. İşte kesme işaretiyle ayrılmaz. Doğrusu bu olacak, tamam mı? Mesela ne diyoruz? Ziya Gökalp'ın Türkçü düşünceleri diyoruz değil mi? Türkçü. Şimdi Türk özel isim mi? Evet. Özel isimden sonra ne gelmiş? Çü eki gelmiş. Bu çü yapım eki mi değil mi? Ya bilmene gerek yok. Şu kutuya bak. Bak çı yazmışım. Çı, çi, çu, çü. İşte bu kadar. Bu bir yapım ekidir ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Başka ne örnek verebilirim? Mesela Aliciğim diye demek istiyorum. Aliciğim.
Bakın bu şekilde yazılacak. Aliciğim bu şekilde yazılacak. Ali özel isimdir. Ali'den sonra ne gelmiş? Cig eki, yani cik eki gelmiş. Tamam mı? Cik eki gelirse bu yapım ekidir. Ayrılmaz. Peki ondan sonra ne gelmiş? İm eki gelmiş. O zaman ayrılı kesme, ondan sonra gelen ek de yine ayrılmayacak. Bu şekilde kalacak. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Ama şuna söylemek istiyorum bak. Şimdi Ahmet özel isim. Ahmet'im desem doğru olur mu? Evet, buraya dikkat edelim. Ahmet'im desem doğru olur mu? Şimdi bakın bu özel isim değil mi? Özel isimden sonra ne gelmiş? İm eki gelmiş. Var mı kutunun içerisinde im eki? Yok. Kutunun içerisinde yoksa o zaman bu şekilde yapılacak. Ne kadar kolay değil mi? Mesela Erzurum'a diyorum. Erzurum'da. Doğru mu? Bakalım şimdi Erzurum özel isimdir. Özel isimden sonra ne gelmiş? Da eki gelmiş. Var mı kutunun içerisinde da? Yok. O zaman ayrılacak. Bu kadar kolay arkadaşlar. Anlaşıldı mı? İlk 3 maddeyi bir daha tekrar edelim. Birincisi dil isimlerine gelen ekler ayrılmayacak. 2. Özel isimlere gelen larler eki ayrılmayacak. Ondan sonra ek gelirse yine ayrılmayacak. Üçüncüsü özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmayacak. Artık yapım eklerinin ne olduğu korkusuna var mı? Korkmana gerek yok. Neden? Kutu içerisinde ben yapım eklerini yazdım. Tamam mı? Bu ekler gelirse özel isimlere bunları ayırmıyorsun. Bundan sonra yine ekler gelirse yine ayırmıyorsun. Tamam. Gelelim dördüncü maddemize. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adları. Bakın ne söyledik? Kurum dedik, kuruluş dedik, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adlarına gelen ekler. Kesme işareti ayrılmaz. Buraya dikkat edin, bu adlarda her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi hemen bir kurum ismi söyleyelim. Mesela Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu. Şimdi bakın bu bir kurum ismidir değil mi? Evet, Türk Dil Kurumu adından da belli. Şimdi ne yaptım? İlk kuralım. Her kelimenin ilk harfi büyük mü? Evet, bak T büyük, D büyük, K de büyük olacak. Tamam. Şimdi buna bir ek getireyim. Bak yapım eki ya da çekim eki demiş mi? Dememiş. Bütün ekler. Türk Dil Kurumu'ndan demek istiyorum. Türk Dil Kurumu'ndan geliyorum. Nasıl yapmam lazım? Bakın Türk Dil Kurumu'ndan geliyorum. Gördünüz mü? Niçin? Bakın bu kurum ismi olduğu için gelen ek fark etmez. Yapım eki, çekim eki fark etmez. Kesme işaretiyle ayrılmayacak. Mesela okullar bir kurumdur değil mi? Erzurum Lisesi diyorum. Erzurum Lisesi. Bakın şimdi burada öğrenciler yaptığı en büyük hatayı söyleyeyim. Bak Erzurum'un E'sini büyük yazıyor. Lisenin L'sini küçük yazıyor. Hayır, Erzurum Lisesi de bir kurumdur değil mi? Bir okul ismidir değil mi? Dolayısıyla kurum isimleri nasıl yazılıyordu? İlk harf büyük yazılacaktı. Lisenin L'sini büyük yazman lazım. Erzurum Lisesi'ne gidiyorum demek istiyorum. Nasıl yapmam lazım? Lisesine. Bu şekilde kesme işaretiyle ayırmıyorum.
Mesela bir iş yeri adı örnek verelim. Ne demiş? Bak, Türk Dil Kurumu'ndan örnek verelim. Bak, Mavi Köşe, Mavi Köşe Bakkaliyesi. Şimdi Mavi Köşe Bakkaliyesi bir iş yeri adıdır. Ben bu iş yeri adı olduğu için ilk harfleri nasıl yazıyorum? Büyük yazdım, büyük yazdım, büyük yazdım. Şimdi ek getireceğim. Mavi Köşe Bakkaliyesinde mesela ya da bakkaliyesine ek getirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Kesme işareti kullanacak mıyım? Hayır. Kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakkaliyesine. Bu şekilde olması lazım. Mesela bir kurulu örnek verelim. Ne diyelim? Bakanlar Kurulu. Bakın ilk harfler nasıl yazılacak? Büyük yazılacak. Gelen ek kesme işaretiyle ayrılmayacak. Bakanlar Kurulu'nda. Bakanlar Kurulu'nda şu kararlar çıktı demek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bir de şu birleşim oturuma da örnek vereyim. Nasıl olduğunu görün. 112. oturumun ya da birleşimin diyelim. 112. birleşimin ikinci oturumunda. Bakın dikkat edin. Şimdi ne yaptık burada? 112. birleşim. Birleşimin B'si nasıl yazılacak? Büyük yazılacak. Tamam. Peki birleşim ek geldi mi? Geldi. Kesme işaretiyle ayırmıyorum. Oturumun O'su büyük yazılacak. Oturum dedik. Bakın ek aldı. Kesme işaretiyle ayrıldı mı? Hayır, ayrılmadı. Bu şekilde olacak. Bir örnek daha verip kapatayım. Ne diyebiliriz? Bir hastane ismi söyleyelim. Ne dedik? Erzurum. Erzurum'da olduğu için Erzurum'dan örnek vereyim. Erzurum Bölge Eğitim Hastanesi. Bakın hastanenin H'sini nasıl yazıyorum yine? Büyük yazıyorum. Hastanesinin ek getirdim. Ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırmadık. Bu kadar. Kolay mı? Çok kolay. Peki burada istisna olan bir kelimemiz var. O kelimemiz de hangisi? Avrupa Birliği. Avrupa Birliği de bir kuruluştur değil mi? Avrupa Birliği kuruluştur. Buna gelen ek kesme işaretiyle ayrılacak. Bu bir istisna kelimedir. Buna da lütfen dikkat edelim. Bir tane istisna kelimemiz var. O da Avrupa Birliği'dir. Avrupa Birliği kelimesine gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Gelelim 5. maddemize. Kesme işaretinin kullanılmadığı yerlerden birisi. Sonunda 3. tekil iyelik olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik getirildiğinde kesme işareti konmaz. Oo, bu nasıl bir maddedir? Ya bak ben size şu maddeyi çok güzel bir şekilde anlatacağım. Bak dikkat edin. Şimdi Boğaz Köprüsü'nü düşünün. Boğaz Köprüsü.
Şimdi Boğaz Köprüsü'nü bu şekilde yazıyoruz. Tamam mı? Köprünün kesi büyük olacak. Şimdi ben bunu desem ki Boğaz Köprüsü'nde desem hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani şöyle düşünün. Boğaz Köprüsü'nde desem bu şekilde olacak. Tamam mı? Şimdi özel isme çekim eki geldi. Hiçbir sıkıntı yok. Özel isimlere çekim eki gelirse zaten kesme işaretiyle ayrılır. Ama ben desem ki bu Boğaz Köprüsü de değil de şöyle yazsam. Boğaz Köprümüzün desem. Boğaz Köprümüzün desem. Buradaki köprüden sonra şu müzün ayrılır mı ayrılmaz mı? Şuna dikkat edeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Şimdi Boğaz Köprümüzün ilk hali nedir aslında bu? Boğaz Köprüsü demek istiyor bak. Boğaz Köprüsümüzün diyebilir miyiz? Diyemeyiz. İşte sonunda üçüncü tekil iyelik dediği şu su üçüncü tekil iyeliktir. Bu köprü kime ait? Boğaz'a ait. Buradaki suya biz üçüncü tekil iyelik diyoruz. İşte bu iyelik yerine suyu kaldırıyoruz. Onun yerine mız diğer başka iyelik ek getiriyoruz. Eğer bu iyelik ekini kaldırıp başka bir iyelik eki getirirsek kesme işareti konmayacak. Normalde şunu yapacaksınız sınavda. Boğaz Köprümüzünü verdi. Ya diyeceksin ki bunun ilk hali nedir? Boğaz Köprüsüdür. Hani su? Bak su yoktur. Bu iptal. Bu gittiği için, diğeri geldiği için kesme işaretini kullanmayacaksın. Bir örnek daha verelim. Amik Ovası. Tamam. Amik Ovası dedik. Şimdi Amik Ovası'na gidiyorum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Kesme işaretli ayırabilirsin. Ama sen eğer Amik Ovası yerine Amik Ovamızın dersen, bakın yine aynımızın bu şekilde yazarsan bu sefer kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Şunu düşüneceksin. Amik Ova diye bir ova var mı? Yok. Bunun ismi gerçek ismi nedir? Amik Ovası'dır. Peki nerede sı? Yok. Düşmüş. Üçüncü tekil iye bir iyeliği düşürüyor. Başka bir iyelik getiriyor. İşte o zaman sen ne yapacaksın? Kesme işaretiyle ayırmayacaksın. Hocam ben burayı anlamadım. Boş ver, anlama. Sen dediğimi yap. Boğaz Köprümüzün geldiği zaman sen buna de ki bunun ilk hali ne olabilir? Boğaz Köprüsüdür bu. Hani su? Yok. Amik Ovamızın dedi. Amik Ovasıdır bu. Hani sı? Yok. Düşerse, başka bir iyelik gelirse kesme işaretiyle kesinlikle ayırmıyoruz. Altıncı maddeye bakalım. Başbakanlık, rektörlük gibi sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde şu şekilde olur. Bakın. Başbakanlık A. Bu şekilde olmaz. Nasıl olur? Başbakanlığa şeklinde olur. Bakın bu yanlıştır, bu doğrudur. Tamam mı? Rektörlük. Rektörlük. Bu şekilde yanlış. Nasıl yapacağız? Rektörlüğe dememiz lazım. Yani yumuşatma yapıyoruz, tamam mı? Rektörlüğe. Bu da bu şekilde olacak. Pek fazla karşınıza çıkmaz ama dikkat etmenizde fayda var. Son maddemize gelelim. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Örnek verelim. Bu zafer onun sayesinde kazanıldı.
Şimdi bakın burada onun derken kimden bahsediyor? Mesela Mustafa Kemal'den bahsediyor değil mi? Şimdi bir özel adın yerine kullanmış. Peki biz O'yu büyük harfle yazdık mı? Hayır, büyük harfle yazılmaz. Kesme işareti kullandık mı? Zaten küçük harfle yazdığımız için de kesme işareti kullanmıyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi şurada bir hatırlatma yapacağım. Bak şu başbakanlık ifadesiyle başkan ifadelerini karıştırmayın. Buraya bir dikkat çekeyim. Bak şöyle düşünün. Dese ki Türk Dil Kurumu Başkanı'na dese. Gözüküyor mu? Evet. Türk Dil Kurumu Başkanı'na. Doğru olur mu? Evet. Çünkü burada bak Türk Dil Kurumu bir kurum ismidir. Tamam. Başkanlık dememiş. Bak dikkat edin. Başkanı demiş. Türk Dil Kurumu başkanı dediği zaman artık bu başkanı ifadesi ne olur? Saygı sözü bildirir değil mi? Unvan bildirir. Rütbe bildirir. Onun için buna gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Buna dikkat edin. Lütfen. Bu çok önemli. Tamam mı? Bir de şurada bir hatırlatmam yapayım. Mesela çok karıştırıyor. Şu mızını gördüğü zaman herkes diyor ki tamam kesme işaretiyle ayırmaz. Yok öyle bir şey. Bakın şimdi Türkiye'miz desem. Türkiye'miz. Doğru olur mu? Olmaz. Ya Türkiye'mizin mesela. Doğru olur mu? Olmaz. Hocam şu mizin aynı ama burada Türkiye'mizin ilk haline yine Türkiye'dir. Düşen bir ek var mı? Yok. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde yapacağız. Türkiye'mizin bu şekilde olacak. Şimdi fark anlayabildiniz mi? Yani şu mizin geldiği zaman atlama. İlk haline bak. Türkiye'mizin derken ne demek istiyor? Türkiye diyor. Düşen bir ek var mı? Yok. Peki Boğaz Köprümüzün derken ne demek istiyor? Boğaz Köprüsü diyor. Bakın su eki düştüğü için bunu kesme işaretiyle ayırmıyorum. Ama burada düşen bir şey olmadığı için Türkiye'mizin derken bu şekilde yapmamız doğru olacak. Tamam mı? Evet arkadaşlar gelin şöyle bir toparlayalım. Bakın 7 maddede bitirdim ama 5 maddesi çok daha önemliydi. Şunu bir daha bakalım. Dil isimlerine getirilen eklerin tamamına yapılmayacak, kesme işaretiyle ayrılmayacak. Bu maddede hemfikir miyiz? Kolay mı? Çok kolay. Dil ismi görürsen hangi ek gelirse gelsin kesme işaretini kullanmıyorsun. 2. Bir özel isim gördün, tamam mı? Bu özel isme larler gelirse yine kesme işaretiyle ayırmıyorsun. Hocam bu özel isim hep isimler mi olabilir? Yok. Tamam mı? Mesela Almanlar dedim. Almanlar. Bu da kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü Alman özel isimdir. Lar eki gelirse bitti. Bak burada kişi adları demedim. Özel isimlerin tamamı. Bunlara çoğul eki gelirse kesme işaretiyle ayırmayacaksın. Tamam mı? Bundan sonra ek gelirse mesela Ayşelere dedik yine ayırmayacaksın. 3. Özel isimlere yapım eki gelirse kesme işaretiyle ayırmayacaksın. Bu yapım ekleri de şu kutuda yazdıklarım işte bu kadar. Bunları ezberlesen senin işini çok görür, tamam mı? Yeterlidir bunlar. Mesela Erzurumlu dedik. Şimdi Erzurum özel isimdir. Buna ne geldi? Lu geldi. Bu lu yapım eki mi çekim eki mi? Nereden bileceğim? Kutudaki harfleri, ekleri bir ezberle bakayım. Var mı? Var. O zaman ayırmayacaksın. Bu kadar. Tamam. Mesela Ahmet'im dedik. Ahmet özel isimdir. Ne geldi? İm eki geldi. Var mı kutunun içerisinde? Yoktur. O zaman ayıracaksın. Bu kadar basit.
Dördüncü maddede ne demiştik? Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adları. Tamam mı? Bunlara da dikkat edeceğimiz her kelime bak, her kelimenin ilk harfinin büyük olması ve gelenek kesinlikle ayrılmayacak. Tamam mı? Hangi ek gelirse gelsin ayırmıyoruz. Burada da önemli olan okullara, işte hastanelere dikkat edin. Okullar, hastaneler nasıl yazılacak? Büyük harfle yazılacak. Gelenekler kesinlikle ayrılmayacak. Bunun bir tane istisnası vardı. Avrupa Birliği'ydi. Şuna bakalım. Beşincisi neydi? Üçüncü tekil iyeliklerle ilgiliydi. İlk hallerine bakıyorsunuz. Bakın şimdi eğer karşınıza şöyle nızın, nızın, nızın diye kelime ekler çıkarsa bunun ilk haline bakın. İlk hali, Türkiye'mizin ilk hali bozulmamışsa, hala da Türkiye ise o zaman bunu ayıracaksın. Ama Amik Ovamızın dediği zaman ilk haline Amik Ovası sı düştüğü için ben kesme işaretini getirmiyorum. Tamam mı? 6. ve 7. maddelerde zaten pek fazla karşınıza çıkmaz ama çıkarsa da gösterdim nasıl yapılacağını. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Özellikle bakın bu saygı sözlerine dikkat edin. Saygı sözleri, unvanlar kesme işaretiyle ayrılacak. Evet, yazım kurallarının ilk bölümü kesme işaretinin kullanılmadığı yerlerde arkadaşlar. Yazım kurallarının serisi devam edecek. D'nin yazımını, K'nin yazımı, M'nin yazımı, işte büyük harflerin kullanıldığı yerler, ayrı yazılan kelimeler, bitişik yazılan kelimeler, bunların tamamını işleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.